Emri bil maruf nehy'l münker var ya, yani iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek. Dini mübin İslam'ın devamına, bakasına sebep budur. Dini mübin İslam'ın yıkılmasına sebep emri bil maruf nehy'l münkeri terk etmek.
Cenab-ı Allah Kur'an'da yedi yirmi dört Kuranı Kerim okuyun buyurmuyor. Okuyun, amel edin, anlatın, büyük küçük demeden konuşun buyuruyor. Biz de gezmeye çalışıyoruz abilerim. Kur'an'da geçiyor Bismillah. Ve ma halaktul cinne vel inse. Ben cinleri, insanları illa liya'buduni, ancak bana kulluk yapsınlar diye yarattım. Yani dünyaya geldik, yakayı ele verdik. Gerçekten yakında kabir bizi bekliyor abilerim. Kabir vallahi simsiyah. Daha iyi bilirsiniz, ölmüşleriniz vardır. Analarımız, babalarımız, amca dayılarımız gittiler. Biz de gideceğiz vallahi. Ama bu dünya bizi aldatıyor. Bu dünya bizi aldatıyor. Bildiğimiz şeyler ama konuşunca açılıyoruz abi ya. Derdimiz var yani gerçekten. Allah-u Teala bunu bizden istiyor. Çünkü dünya sevgisi bütün hataların başıdır. Allah kazanmayı nasip eylesin abilerim. Allah cümlemize böyle şeytanı yenmeyi nasip eylesin. Şeytan nefis düşman içimizde geziyor. Allah böyle kanmaktan muhafaza eylesin abi. Hayırlı günler inşallah. Sizleri seviyoruz. Selamünaleyküm abi.
Vakit çok kıymetli bir şey. Trilyonları versek bir saniyeyi geri alamayız. O kadar kıymetli. Dünya hayatına geldik abiler. Ahiret yolculuğu var. Ölüm denen bir gerçek var. Bunları hepimiz biliyoruz ama insanın anlatılması lazım, söylenilmesi lazım. Elimiz ayağımız bedavadan verilmiş. Gözümüz kulağımız bedavadan verilmiş. Bu kadar nimet verilmiş. Hepsi Mevlamızın tarafından. Hiçbirimizin burada bir dilekçesi yok Mevla'ya. Ya Rabbi beni Müslüman anne babadan yarat. Beni Müslüman beldesinde yarat. Değil mi? Hiç böyle bir dilekçemiz oldu mu? Yok. Mevla'nın fazlı keremiyle bunların hepsi verilmiş. Diyoruz ki bu Allah'a kulluktan geri kalmayalım. Şu çayın bile bir hesabı var abi ya. üç lira beş lira vermeden çıkamıyorsun da. Kulum sana altmış sene verdim, elli sene verdim. Bana ibadet yaptın mı? Kuran okudun mu? Bunların hepsi sorulacak. Allah bize bunların hepsini soracak. Çünkü Kur'an'da altı bin küsur ayet yemin ediyorum bize gelmiş. Mesaj geliyor, gün içinde bakamıyorsun, akşam dönüyorsun bu adama. Diyorsun ki hakkını helal et, gün içinde bakamadım, ne oldu ne bitti diye. Allah buyuracak ki altı bin küsur ayet sana gönderdim, mesaj gönderdim, birine dönüp bakmamışsın. Bu güneş boşa doğmuyor abiler. Bak güneşte değil gölgelikte oturuyoruz. Niye? Hocam güneşe dayanılmıyor. Ahirette Resulullah haber veriyor bunu. Biz söylemiyoruz. Resulullah haber veriyor. Buyuruyor ki güneş insana bir zira, yani yirmi beş santime kadar yaklaşacak insanın tepesine. Allah için bu güneş insanda kafa mı bırakır? Beden mi bırakır ya? Orada da gölgelik lazım. Bu da ne, ne ile olacak? Bu dünyada Mevla'nın sözünü dinlersek, emirlerini tutarsak ahirette de güzellikler bizi bekliyor. Orada yaşlanmak yok.
Psikolojik rahatsızlıklar yok. Bel bükülmesi yok. Buhrantılar yok. Para bitti derdi yok. Güzellikler bizi bekliyor abiler. Ebedi bir hayat ya. Ebedi bir hayat. Terlemek yok. Mis kokusu olarak çıkacak. Biz burada ne için yiyoruz? Zaruretten güç bulmak için değil mi? Güç kuvvet bulalım da ibadet yapalım, çalışalım. Orada diyor, tefsirde geçiyor bunlar. Resulullah haber, haber veriyor. Orada insanlar keyfiyetten yiyecek. Keyfiyetten, keyiften yiyecek. Kuş görecek, canı çekecek, hemen gelecek yiyecek. Ama bunlar nasıl olacak? Evvela Allah'a doğru iman. Yani imanın altı esası. Bir, Allah'ın tek olduğuna, varlığına, birliğine iman etmek. İki, meleklerine, üç, kitaplarına, dört, peygamberlerine, beş, kaza ve kadere, altı, ahiret gününe. Ama bunların tafsiliyle öğrenilmesi lazım. Tafsiliyle öğrenilmesi lazım. Rabbim hepimize bunlara kulak vermek, bunlarla meşgul olmak nasip eylesin. Gerçek geldik gidiyoruz. Hepsi bize sorular. Bak adam Ö S Y M'ye nasıl çalışıyor. Değil mi? Kaybedersen bir senem gider diyor. Mevla ebedi hayattan bahsediyor. Kaybederseniz ebedi kaybedeceksiniz. Ama camiler bugün boş. Trabzon'un maçı oldu geçen gün. seksen bin tane adam stadyumu doldurmuş ya. seksen bin. Ne demek abi ya? Müslüman beldesinde seksen bin kişi bir stadı dolduruyor maç saatinde. yediden dokuza kadar. Ama ezan vaktinde camide Müslüman yok. Mevlamızın rahmeti o kadar geniş ki bir buçukta öğlen ezan okunuyor misal olarak. Beş buçukta ikindi. Arada kaç saat var abiler? Dört saat. Ya Rabbi ayakta kılamıyorum. Tamam kulum oturarak kıl. Oturarak da kılamıyorum. Bağdaş kur. Onu da yapamıyorum. Ayaklarını uzat. Ya Rabbi onu da yapamıyorum. Tamam kafayla kıl. Başla imayla yap. Ya Rabbi su yok. Teyemmüm al kulum. Ya Rabbi ayaklarımı yıkayamıyorum. Soğuk su. Meski. Mesle yap. Bu kadar kolaylık dört saatte veriliyor. Ve kaç rekat? Öğle namazı dört rekat. Kulum bu kadar kolaylığa rağmen dört rekatlık namazı kılamadın. Sen dört rekatlık namaza vakit ayırmazsan ben sana ahirette nasıl vakit ayırayım, yer ayırayım diye Mevlamız soracak abiler. Rabbim hepimize tövbe istiğfar nasip etsin. Bu imanınız var ya çok acayip bir şey. Şu iman var ya ne acayip bir şey. Bu dinlemenizin sebebi ne? İman olması ya. Şu imanı diyoruz ki ahirete de götürelim. Bu iman bizi camiye götürmezse ahirete götürmez abiler. Rabbim ciddiyet nasip etsin. Tövbe istiğfar nasip etsin. Dua eder, dua bekleriz. Vakit ayırdığınız için, zaman ayırdığınız için Allah razı olsun sizlerden. Hayırlı günleriniz olsun. Selamun aleyküm. Allah razı olsun.
Bir adam bir lira gibi düşün. bir lira faizi bile bile yese otuz altı zinadan daha beterdir. Haksız kazanç. Şimdi bakınca nereye bağlayacağım? Hırsızlık da haksız kazanç ama faiz gibi değil. Hepsinin günahı ayrı ayrı. Toptanına ne eğri ne büyür hepsine yani tövbe etmek lazım. Baştan sona. Yani ben kardeşim faiz yemem.
Ama zina ederim. Bak otuz altı kat zinadan daha beter faiz. Faize karışmam ama zina yaparım. Yok. Zina hakkında da İza zenel abdu. Bir kul zina yaptığında o sadece zina yapınca elbisesi çıkıyor, çırılçıplak oluyorlar ya, sadece kıyafet çıkmıyor. Devamında harace minhul imanı, iman da çıkıyor. Hadis bu. Devamında ve kâne fevka ra'sihi kezzalleti. Kafasının tepesinde, üstünde gölge gibi kalıyor imanı. Zina yaptığı anda gölge gibi kalıyor. İman çıktı o hal üzereyken. Çıktı. Feyden kata'a, ne zamanki zinayı bırakırsa raca'a ileyhil imanı. İmanı geri dönüyor kendisine. Ya o hal üzere olsa ne olacak?